Muhteşem, mucizevi bir araç paylaşıyor olacağım. Her zamanki gibi bu da çok muhteşem bir araç. Hafif, kolay, her yerde, her an kullanabileceğiniz bir araç. Bu aracı nerelerde kullanabiliriz? Şimdi onu size açıklayacağım. Geceleri uyuyamıyorsanız, uykuya dalma probleminiz varsa, bunu en az 10 defa söylediğinizde belki de 10 defa söyleyemeden uyuyup kalmış olursunuz. Bunu bir ortamlarda kaos olmuşsa, kargaşa olmuşsa bu ortamı yatıştırmak için kullanabilirsiniz bu aracı. Ortalık süt liman olabilir bu aracı kullanınca. Biriyle tartışırsanız, kişi sizinle inatlaşıyorsa onu sakinleştirmek, hem kendinizi hem karşı tarafı sakinleştirmek için kullanabilirsiniz. Eşinizle, arkadaşınızla tartışırken kullanabilirsiniz bu aracı. Heyecanlandığınızda bu aracı kullanabilirsiniz. Diyelim ki aniden bir konuşma yapmanız gerekti ya da bir hiç görmediğiniz bir ortamda bir sunum yapmanız gerekti ve ne diyeceğinizi bile bilmiyorsunuz. Bu aracı birkaç defa kullandığınızda zaten zihin susacaktır. O bıdı bıdı eden, bizi işte aha şu olacak da bu olacak da bizi korkutan o zihin susacaktır. Bunu işte korktuğumuzda dedik, heyecanlandığımızda, korktuğumuzda pardon, bir korku geldiğinde, aniden bir korktuğumuzda ya da bir panik olduğumuzda kendimizi sakinleştirmek için içimizden bunu birkaç defa söyleriz ve bizi sakinleştirir. Başka hangi alanlarda? Bir çevremizde birisi durmadan konuşuyorsa ve kimseye fırsat vermiyorsa ve bu çok yorucu oluyorsa karşı tarafı susturmak amaçlı bu araç kullanılır. Yani eğer bu aracı içinizden devamlı tekrarlarsanız karşı taraf artık konuşamaz ve dili dönmez hale gelir. Ve birisinin yalan konuştuğundan eğer ki şüphelendiniz ve bunu doğruyu söyletmek istiyorsanız o kişi size bunu içinizden tekrar ettiğinizde itiraf edecektir. Yalan söylediği açığa çıkacaktır. Bu aracı dediğim gibi uykuya dalarken kullanabilirsiniz. Korku anında, işte stres anında kullanılabilir, heyecan anında kullanılabilir. Bir ortamda kaos varsa o ortamın sakinleştirilmesi amacıyla kullanılabilir. Bir yalan konuşuyorsa bunun gibi bir sürü bir şey. Yani zihni susturmak için aniden zihniniz bıdı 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 konuşuyor. Hemen bu aracı birkaç defa çalıştırın. Bayağı bir çalıştırın. Bazen bir söylemeye de olabilir ama enerji genişleyene kadar çalıştırın. Nasıl bu araç? Şu şekilde. Çok Basit ama işte o bıdı bıdı eden o beynimizi susturuyor. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diyoruz ama bunu şu şekilde daha hızlı enerji genişlesin, rahat ya bir şöyle beynimiz toparlayamasın, dağılsın her şey. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Yani şu anda gerçekten hiçbir şey düşünemiyorum. Sadece bunu söylemeye. Yani insan her şeyi unutuyor, kafası dağılıyor, rahatlıyor. Gerçekten mutlaka deneyin. Çoğunuz belki bunu biliyormuşsunuzdur. Kullanan da kullananınız vardır. Mutlaka, ama bazen hatırlatmak gerekiyor. Bazen bir sürü araçlar biliyoruz. Bir sürü öğretiler öğrendik ama kullanmıyoruz. Atıyoruz bir kenara, o orada eskiyor. <laughs> Aynen bu öğretiler de öyle. Ne kadar kullanırsak o kadar biz de açılımını görürüz, faydasını görürüz, katkısını alırız. Ve herkese katkı olsun diyorum. Sevgiyle hoşça kalın. Bundan daha iyi nasıl olur? Başka neler mümkün diyerek herkese Allah'a ısmarladık diyorum.